O huzur evine giderken bir yokuş var ya şöyle. Şöyle bir yokuş aşağı gidiyor.
He.
Orada adam biri kayak yapmış. Özel bir kayak böyle tahtadan.
He ben kayak sanacaktım.
Efsane bir şey. Dedim kayabilir miyim dedi. Çocuğa kaysın kay. Ulan bir aldım. Süleyman dedi ki kırılır abi kırılmaz dedim. Arkası var ya arka tarağa binmişim. Çıt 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 dedi. Herhalde yarısı kırıldı. Ön tarağa indim var ya jet gibi gidiyor.
Ha.
Canım çekmez daha.
Öne binince mi gidiyor?
Adam kızı hadi kırdın yani.
Kırıldı o ya.
Kırılır değil mi? Ben sana binme dedim de.
Ama çaktırma arkası az bir şey kırıldı. <laughs> Ağrım biraz ya ondan oldu herhalde.
Binme dedim sana.
Adi yapmışlar onu bence. Kaliteli yapmamışlar.
Ya kaliteli de onlar adam bir kendi iki tane çocuğu üç kişi biniyorlar.
Yoksa kırılmazdı o dayı.
Çıt bile yok şeyde. Ben bir bindim çıt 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 ediyor.
<laughs> Lan acı.
Hmm, iyi oldu ya vallahi şerefsim kendime geldim ya. Deli gibi bağırasım vardı zaten dağa çıkıp. Sabahtan beri bağırıyor sağ olsun. Eşlik de ediyor. <laughs> Ne kadar köpek varsa kaçtı.
Eder.
Bizi havlıyordu ya. Hepsi dağıldı cici yarısı gibi. Bu bağırıyor mımış diyor. Köpek var ya vın. Köpek diyor bunlar bizden de deli.
Yok bana da şimdi havladılar. Diyorum ya biri geldi ilk önce o sevdirmeye geldi kendisini. Gel kızım falan dedim. Ondan sonra baktım iki tane daha hırlayarak geldi. Sonra dibime geldiler çantayı kokluyorlar. Bir şey yaptıkları yok da. Ben mama getirecektim. Mamayı almayı unuttum değil mi? Sen canlı yayında yayında duydum yani bir de.
Hatta ben dedim de he.
Yayında duydum yani. Ben arabayla buraya kadar gelemem diye düşündüm işin açıkçası bir de. Ben aşağı arabayı bırakırım dedim. Şu otoparkın oraya falan oradan buraya yürürüm dediydim. Ya yemedi yani yürüyemem dedim. En güzel arabayla biraz daha gideyim.
Ama iyi çıkmışsın.
Çıkıyor maşallah. Bana mısın değil mi? Çıktı yani.
Tekerleri iyi değil mi onun?
Lastikler yeni aldık ya. Ama kış lastiği değil işte yaz lastiği gene de çıkıyor.
Evet. Hmm.
Ablam sizleri çok seviyor. Doğal takılın ablam boş ver diyor. İnsanlar doğal şeyler seviyorlar diyor. Bırak arkadaşlar rahat takılsınlar demek istiyor. Ben çok kasıyorum ya kendimi.
Evet evet.
Bu mamış diye bağıracak diye böyle gözün içine bakıp duruyorum veya kazıyacak diye.
Mamış!
Aman!
Adam eline tencereyi alıyor. Hırt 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 ben sessiz video çekeceğim. Bu da oradan kazıyor. Ben de kaşımla gözümle bakıyorum buna. Evet, tık yok abi bu da değil. Tam dabış ya.
En son bir göz göze geldik, bastım kahkahayı. Dedim yırtıl! Yırtıl! Bağırıyorum ya bak ağaçtaki şeyler karlar dökülüyor aşağıya.
Evet bağır bir daha bakayım canım.
Tanesine bağır dedim. Bir bağırdı lan sesim kısılmış dedi.
Ana.
Burayı iyi yaklaştın.
Mamış!
Evet.
Ufuk abi, işimi gördün mü?
He canım.
Bak.
O ne abi?
Abi efsane araç tamir işi.
Nereden aldın onu da?
Araçlardan. <laughs>
Çalmış.
Hangi araçlar?
Çalmış. Sanayide çalmış.
Yo ya benim bir arkadaş.
Tamircilerin...
Lan var ya helal olsun lan. Böyle yapmazdınız aslında ya.
Ulan!
Ağırlaştı lan bu.
Tamam aldım aldım.
Heh.
Bunu bir yere takamıyorum baba şu ucu.
Bağla bağla.
Ağırlaştı.
<laughs>
Elim üşüdü. Bunu niye örttük ki biz? Zaten üstü kapandı.
Ufuk abi. Silo.
Ya benim niyetim başkaydı da olmadı.
Silo. İp getir uzun lan.
Yok.
İp yok ki başka. Olmadı ya. Neyse boş salla gitsin.
Bak hele. Şöyle yapsak olmaz mı? Şuraya. Şuna mı?
Benim niyetim şuydu.
Ulan az bir ip ver.
Nerelisin usta?
Ben ne deliyim?
Lideri, Lidem neresinde?
Kasabadan ya.
Acaba buradayız biz ya.
Ne? He ben bende de hurdacılık var. Yolda gördüğüm her boku alırım.
<laughs> Güzel oldu ama.
Ya şöyle.
Lo bizi vurmayın lo.
Aa! <laughs> Atlar gidiyor atlar. Ulan! Yuhuu! Au!
Akılının burada ne işi var?
Çakmağı olan var mı yanında ya?
Bir sürü çakmak var bisiklet.
Tamam gaz bitecek bunu da ona diyorum. Bizim çakmaklar çok gaz dayanmıyor.
Koy koy şuraya tut da oradan tut. Oradan tut.
Kop gel, kop gel, kop gel.
Bekle.
Köpeklere bak lan o. Kapkara lan. Nasıl köpek lan o? Sülo.
Çalı biraz versene bana dikenden. Kuru dikenden versene, kuru dikenden.
Hepsi ıslak ha.
Fazla değil. Sadece